Merhaba.
Merhaba hocam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bir çocukla iletişim kurmanın en önemli kısmı onu iyi bir şekilde dinlemektir. İyi bir şekilde dinlediğinizde onu daha iyi anlayabilirsiniz. Dönemde çocuğun tabii ki de sosyalleşme ihtiyacı oluyor. Zaten 3 ve 6 yaş arası dönem bizim okuldan önce anaokuluna başladığı dönem. Yani çocuğun artık çekirdek ailesinden çıkıp
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba hocam. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hocam benim 1,5 yaşında çocuğum var. Tuvalete alıştırmam lazım. Kaç yaşında başlamam lazım?
Tuvalet eğitim çağı 18-24 aylarını kapsar. Çocuk tuvalet eğitim çağına bu yaş dilimlerin biraz daha öncesinde de gelebildiği gibi
Kameralara pek yabancı değil.
tavsiye ediyoruz ama bu biraz daha önce olabileceği gibi sonraki ayları da kapsayabilir.